Çok pingim var ya.
Bayıl, bayıl köpek, bayıl köpek.
Uy uyudu.
Gap ye artık, gap ye artık. Sunucudaki lag'ı görüyor musun? Gap de yemiyor.
<chuckles> Yap ya artık, yap ya artık. <chuckles>
Kalbimde sadece fem, yalnızca ailem, genetik kanımda bana bu hırsı veren. Çökerken sahile kandıralı Ferdi, aklımda sadece sen. Geleceğim kardeşlerimle oraya, ben sensin kucağıma düşen. Bir pasta varsa ki doğrudur vallahi benim o parti veren. Benim paramparçaydı kalbim, onu onardım yarım saate. Kırmışım kafa hepten, baba olmuşum sanki Kanye. Konuşmam senle siktir, hadi zirveye bayrağı diktik. Varsa biraz şerefiniz, eğer bilin biz onu da siktik. Biz bu şehrin en kızgınlarıyız, özendin hayatın bıkkınlarıyız. Gucci'nin eşofman takımlarıyız, pahalı ve kaliteli. Biz bu şehrin en yalnızlarıyız, o yıldızların da yakınlarıyız.
Efe yattı. Bediran yattı.
Bilirsiniz baya havalıyız biz.
Bediran yattı.
Yalaka yaparsan aklımızda kulaktan kan
Bediran yat artık.
Oh.
akar. Eskiden sokakta menemen kıtlama, şimdi kahvaltılar alakart.
İso kendine geldi.
Toplu dolaşırız mahallemizde, grup kartelle geyse karakan. Fazla konuşur bu çocuklar, Ömer Seyfettin adım bu da falaka.
Oyunu gitti lan.
Çıkamaz valla vize, pahalı parfüm ucuz valize.
Kes kes.
Öğretmedi mi lan baba size?
Yat aşağı.
Yanımda koskoca organize. Yok artık başımda keder, telefon cevapsız arayan peder ne? Yanında cacar konuşan
Kanka,
Berat içeri girdim de kanka oraya odun koymuş çocuk.
o lavuklar orospularımdan beter derim lan bye bye. Pahalı takımlar en üst ligindeyiz, sahnelerimiz hep doluşur.
kanka köpek ölüsü gibi yattı lan arkadaşım.
Ben para yaparım, orospular ise arkamızdan sade konuşur.
Tamam.
Denizde
Orada
Sarquez adam
dalgalar
dur da
aşağı
görülür, geçer zaman eyvallah o da durulur.
orada dur da adamın otomatik vurmasın onu.
Kalabalıkta konuşanlar tenhada kalabalıklarla vurulur.
Ama kaskı kırıldı.
Bunlar bela değil, dinlemiyorum hiç demoları ama diyorum yine de fena değil.
Şunu bir kes ya.
Dümdüz edilir o ekibin hem de tek parça kullanmadan keratin. Laf sıkıştırmaktan oldu tüm rapçiler küçük yaşlarında hepatit.
Nereden ben lan görmüyorum senin girdiğin yerden ya.
Biz bu şehrin en yalnızlarıyız, o yıldızların da yakınlarıyız.
Bayıl.
Pahalı ve kaliteli.
<laughs>